Let's go!
Tünel!
Ananı.
Tünel geldi lan.
Tünel!
Nerede diyor amına?
Abi takımın zayıf halkası kaldı ya.
Çağatay bunu alamaz.
İyi. Bir işe yaradı.
Ben Çağatay'dan hiçbir zaman şüphe etmedim zaten.
<laughs>
Aa City 2. Bir tane daha var.
Çağatay çok kötüsün kanka. Ben olmasam cidden hiçbir şey yapamayacaksın ya.
Çağatay'a bir HS.
Ne?
Oğlum adamın silahı vardı lan galiba.
Hediyelik eşya.
Ya amına koyayım almış biri ya.
M4 vardı, çöktüm. <laughs> Aldım. Ben hak ettim oğlum.
Attım flash'ını.
14 hasar vermişim.
Of.
<laughs> Koş long artık.
Abiniz açsın size
Koş koş long.
Aç long.
lafı.
Koş koş.
Para ölecek şimdi. Ya siz çok kötüsünüz ama ya.
Amına koyayım.
Siz çok kötüsünüz.
<laughs>
Fatih öldürdün adamı.
Anladın?
Çağatay beynini dağıttı amına koyayım ya. Aslında ben oğlum vurma lan.
Ba.
Ama onu vuracak.
Amına koyayım.
Onu vuracaktın işte.
Sağda.
Çağatay'ın flash o kadar kötüydü ki vuramadı adam.
<laughs> Adam kör oldu.
Bak adamı sildim.
Şunu yapman. O smoke ne kanka? Çekilin.
İzle, izle, smoke'u izle. Gördün mü?
Bu ananı attığın spreyi kesen var mı peki beni?
Gördüm gördüm.
Fatih'te niye AWP var?
Şu orospu da çok
Fatih'te niye AWP var?
İşte bu yüzden var.
Çok rahat. Çok profesyonel.
işte. Bakalım A'da.
Kendine flash atma. Kendine flash atma.
Ben ya.
Amını
Amına.
s**eyim ben bu ananı. Sanırım midrash var gençler. Amını. Max Payne misin sen ya?
Fight var.
Aa, lower var, lower var. HS.
Oyna artık.
Ya Çağatay sana City var diyorum. Sen gidiyorsun ne yapıyorsun ya?
Short girer bu arada, haberiniz olsun. Short'a dikkat.
Abi iki tane zayıf halkayla kalmışım ben ya. Fatih'in 3 canı var.
Aa bunlar iki kişi lan. Aa ben tek kaldı sanıyorum adam. Ananı sikeyim adam smoke'tan çıktı.
Çok iyisin Fatih ya.
Oğlum o City'ydi sanki ya.
Fatih harikasın, cidden hayran kaldım.
Ya.
<laughs> Öl şimdi.
Öldü Fatih.
<laughs>
Ya Fatih götüne koyayım.
Bu adam niye böyle ya? <laughs>
<laughs>
Bu adam niye böyle ya?
Doldu da. Neyse.
O ilk round vurduğu 170 hasarla duruyor hala.
<laughs>
<laughs>
Çağatay şuraya.
Yapsın ya.
Ben bu Çocuğu.
Atlayamadım.
<laughs> Atlayamadı, atlayamadı.
Ya
Kafanı
Oğlum
konuşturuyorsun beni.
sikeyim seni.
Bak konuşturuyorsun.
bu salak Çağatay kafamdan inmedi ki amına koyayım.
Kafanı sikeyim senin ya.
Ya kör oldum orospu çocuğuna. Hadi Ali, hadi Ali ya başarabilirsin. Aferin lan.
Abi ben yarbay kediyle mi kaldım?
Ya Çağatay.
Evet.
Yarbay Kedi B'ye girdi.
Yarbay Kedi hala 170
Abi
Daha salma
hasar.
sakin ol. Heh, tamam sakin ol.
long'u sal. Oy ne salması dedi. Bizim çocuk CT'yi arkalıyor, bekle istersen. Short bir.
Oh shit man.
Ali onu vursun sonra gelsin bana vur.
B'ye dönebilirsin aslında ya. B'ye dönebilirsin. Ama arkada. <laughs> Bakalım.
Galiba geçti ya.
<laughs> Geçemedi kanka.
Galiba geçti.
Ne oldu?
<laughs> Ahmet
<laughs>
<laughs> Amına koydum ya.
amına koyayım.
8. rounda gireceğiz hadi amına.
Bu kadar da ezik olmayın amına koyayım. Bu kadar da ezik olmayın ya.
Aga elevator var bir tane. Kafama flash çarptı çünkü.
Amına.
Oğlum göremiyorum önümü.
Backside olabilir o.
Site'da var ha.
Backside adam. Backside, backside.
Döndü. ES'ydi ya.
Ne oluyor kanka? Nasıl bir olay bu? Adamlarla yer değiştiriyoruz sürekli. Sen solak değilsin ki amına koyayım.
<laughs>
Senin de silahın niye solda?
Aha.
Vay. <laughs>
Adam çözdü onu ya. Allah kahretmesin seni.
Amına koyayım seni.
<laughs>
Eşşoğlu eşek.
Abi şöyle bir şey oldu. Ben tam unutmuşum abi.
Takımın zayıf halkası.
Bomba, buradaki bombaları unutmuşum ya.
Takımın zayıf halkası.
Ben vurdum aga, siz olun ben.
Beyler Çağatay'ın molotofuna dikkat edin. Haber verin.
Çağatay sen ne iğrenç bir herifsin ya. Iy.
Tünel geliyor. Tünel geliyor. Tünele bakın. Tünele bakın.
İki tünel, iki tünel.
Gel geldi.
Üç tünel mi? Abi ne yaptı bu çocuk?
Çağatay adama vuracaksın ha.
Last mid.
Ya o el bombası ne kanka ya? <laughs> Takımdaki herkesi vurdum bir el bombasıyla ya.
Ban yiyeceğim abi.
Kafayı yersin kanka.
Amına koyacağım yarbay.
Kafayı yersin.
Şunu bir alın, tehlikeli oynayacağım.
Bak Çağatay öğretiyorum.
Bu çocuk tehlikeli oynuyor. Ho babacım ya.
Ama ne gerek vardı ya.
Hop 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 hop. Hop. Oğlum çok tehlikeliyim lan.
Bak bu flash'ı da ben bak şöyle atayım.
Çok tehlikeliyim diyorum size.
Bombaya gelen var mı?
Ben.
Hadi Filistin'e
Abi.
Oğlum ben çok sıkıldım ya.
çevirek bombayı.
Çok sıkıldım ben.
Aynen Çağatay.
Çok kötü oynadığın için olabilir ya. Kötü oynasam ben de sıkılırdım.
Adam revolver çekti bir ara.
Yarbay hayırlı olsun amına koyayım. 2 kill almışsın.
Oğlum lan Ali.
Oha!
Aa ben sana ne ara sıktım
Öyle
Bir de smoke geldi bir tane ama.
lan, pardon.
Bir şey olmaz.
Oğlum ne yaptık lan biz?
Abi biz neyiz ya?
Ne yaptık lan?
<laughs> Talisca
Fatih sıkma.
Lan, ulan.
Cenk Tosun.
Oh my God. Ulan Arya kırmızı gösteriyor bir de canı. Var ya çok canı.
Abi Ali kombosu yaptık ya.
<laughs>
<laughs> Long'un belalısı mıyım kanka ben?
Long boş.
Ya senin ben kafa ya.
<laughs> Short
Orada.
Short geliyor, short geliyor, short.
geliyor. Short.
Abi bu çocuk.
Oğlum long da var, long da var. Yani ne yapayım, ne yapabilirim?
Ha siktir et long'u sen. Short'u vur yeter. Short'un canı az bu arada.
Evet. Fatih şu flash'tan 20 milyon kere attı yani. Ay.
Long da diğeri de. Aa, puh! Amına koyayım böyle olacak.
Anasından bunu attı.
Biraz uzağa gitti sanki.
Ananı.
<laughs>
<laughs> Biraz uzağa gitti.
İyi izle, iyi izle.
Az canı var ya.
Yarbay kediyle kaldı. Ölme ha.
Oğlum Yarbay kediyi almasın ya. Oo! My G.
Fatih'le kapışıyor adam ha.
Evet benimle kapışıyor da.
<laughs>
Ali.
Ne gibi?
Huu! Puu!